Ciklet akvaryumu nasıl olmalı? Ciklet balıkları için sağlıklı ve doğal yaşam alanı oluşturmak, onların davranışlarını ve renklerini en iyi şekilde sergilemeleri açısından önemlidir. İşte ciklet akvaryumu kurarken dikkat etmeniz gereken temel unsurlar. Akvaryum boyutu ve yerleşimi. Akvaryum hacmi. Orta boy ciklet türleri için en az yüz litre hacminde bir akvaryum önerilir. Daha büyük türler veya birden fazla balık için iki yüz litre ve üzeri akvaryumlar tercih edilmelidir. Yerleşim. Akvaryumu doğrudan güneş ışığı almayan, titreşim ve gürültüden uzak bir yere yerleştirin. Su koşulları. Sıcaklık. Cikletler için ideal su sıcaklığı yirmi dört ile yirmi sekiz derece aralığındadır. pH seviyesi. Çoğu ciklet türü için pH seviyesi altı buçuk ile sekiz arasında olmalıdır. Sertlik. Su sertliği türüne bağlı olarak orta ile yüksek arasında değişebilir. Örneğin Afrika cikletleri daha sert suyu tercih eder. Filtrasyon. Güçlü bir dış filtre kullanarak suyun temiz ve oksijenli kalmasını sağlayın. Dekorasyon ve zemin. Zemin malzemesi. İnce kum veya küçük çakıl taşları kullanın. Bazı ciklet türleri kumda kazma davranışı sergiler. Saklanma alanları. Kaya parçaları, mağaralar ve seramik tüpler gibi saklanma alanları oluşturun. Bu balıkların stresini azaltır ve doğal davranışlarını teşvik eder. Bitkiler. Canlı bitkiler cikletler tarafından zarar görebileceğinden dayanıklı türler seçin veya yapay bitkiler kullanın. Balık seçimi ve popülasyon. Tür uyumu. Aynı türden veya benzer davranışlara sahip cikletleri birlikte besleyin. Agresif türleri daha sakin türlerle karıştırmaktan kaçının. Popülasyon yoğunluğu. Akvaryumun aşırı kalabalık olmamasına dikkat edin. Her balık için yeterli alan ve saklanma yeri sağlanmalıdır. Su değişimi ve bakım. Düzenli su değişimi haftalık olarak akvaryum suyunun yüzde yirmi, yüzde yirmi ile otuzunu taze klorlanmış, klorlanmamış su ile değiştirin. Su testleri. Düzenli olarak suyun pH, amonyak, nitrik ve nitrat seviyelerini test edin. Genel temizlik. Filtreleri temizleyin, cam yüzeyleri yosunlardan arındırın ve dipte biriken atıkları sifonla temizleyin. Ciklet akvaryumu kurarken balıkların doğal yaşam alanlarını taklit etmek ve ihtiyaçlarına uygun bir ortam sağlamak esastır. Bu sayede balıklarınız sağlıklı, aktif ve renkli bir şekilde yaşamlarını sürdürebilirler.